Gülben, bir ara bir öğren bakayım barışmışlar mı, konuşuyorlar mı, ne durumdalarmış bir öğrensen.
Tamam abla da şimdi çok canı sıkkın gibi. Yani bugün hiç bence üstüne gitmeyelim. Hayır inşallah seninkini haşet etmemiş. Ay pardon. Seninkini inşallah haşet etmemiştir.
Kız, seninki deyip durma şuna be.
Ne diyeyim? Naci o zaman.
Anma diyorum adını. Annemin huzurunu kaçıracağız, konuştuk bunu.
Ha geldi. Han, Han ne yaptın? İnşallah kırmadın adamın ağzını burnunu ya. Adamın dedim abla, dikkat ettiğin zaman. Hayır hesap sor. Neden benim ablamın kalbini kırmış? Niye sırtından bıçaklamış sor. Ablam onu burada ayrılık acısı çekiyor zannederken o niye gitmiş de yepyeni bir aşka yelken açmış? Ha bir de dünyada hiçbir insan evladı kalmamış gibi evimize sürekli girip çıkan ablamın en yakın arkadaşıyla niye düğün yapmış? Niye? Hadi ben bunları geçtim ki asla böyle şeyleri geçmem ama hadi geçtim diyelim. Ya sen çocuğunun adını Tomris koyarken hiç mi utanmadın be adam? Safiye'nin en sevdiği şairin karısının adı o be.
Gülben.
Çok ayıp bir şey ama Han. Hiç kaldıramadığım şeyler benim. Sen o çocuğun yüzüne bakarken, adıyla seslenirken hiç mi utanmıyorsun ya? Biraz utanır insan ya. Safiye'nin en sevdiği şairin karısının adı o. Demiyor musun? Düşünmüyor musun? Bizim çocuğumuz olduğunda biz o, o ismi ona takacaktık diye. Hiç mi düşünmedin? Yanlış bir şey mi söylüyorum abla? Ben şu an yanlış yalan mı söylüyorum? Siz evlenseydiniz bak evlenseydiniz ve kız olsaydı çocuğunuz Tomris, erkek olsaydı Turgut olmayacak mıydı? Ne olur ya? Ha? Abla? Abla.
Biz orayı sildik mi? O karısının bastığı yeri. Tekrar sildik mi biz?
Yo.
Hah. Tamam ben bir leğene deterjan, çamaşır suyu falan koyayım, geliyorum birazdan.
Ne oldu ya birdenbire? Ha?
Anlatsaydım biraz daha. Hatta direkt üstüne çıkıp tepinseydim. Böyle nazik oldu çünkü.
Ayhan ben fazla mı konuştum?
Yok canım, ağzından bal damlıyordu ya. Ya sen nereden biliyorsun en sevdiği şairi, karısının adını falan?
Eski mektuplarından.
Sen mektuplarını mı okudun?
Bak, sakın söyleme Han bak ablama. Ee, bu koku senden mi geliyor? Şey ha?
Pardon Gülben, kusura bakma. Koku rahatsız ettiyse.
Hayır estağfurullah Han aşk olsun ben onu mu diyorum? Hayır yani böyle işe gitme hoş olmaz. Neyse bırak onu ben sana bir şey söyle. Bir şey, bir şey soracağım ama kızmazsan.
Sor Gülben, sor.
Ne oldu? Küstü mü sana? Konuşmuyor musunuz? Yani sana resti çekti mi yani? Ha? Bitti bu iş falan mı dedi? Ne diyor?
Yok, şuradaki odayı hazırlayın, akşam geliyorum diyor.
Yalan. Benim odama mı diyor?
Ha, görmüş akşam. Çok beğenmiş. Onu istiyor.
Ne? Ne münasebet ya? Ya olmaz öyle şey, bir kendine gelsin. Sen de bir şey demedin mi yani? Benim odam mı? Ben odamı falan veremem Han. Bir sürü hatıram var, anım var benim. Ay ne kadar ayıp bir şey ya. Sen kimsin ki, ne zannettin ki? Yukarı çıksın. Yukarı niye istemiyor da benim odamı istiyor? Söyler misin ona ya? Ya daha ilk günden ablam o kadar haklıymış ki. Bak sen ya. Tabii yavaş yavaş yerleşecek, işgal edecek evi bizde şütingen. Oh ne ala vallahi ya. Ne anasının gözüymüşsün sen be. Sen ne anasının gözüymüşsün.
Aa, kız ne oluyor be?
Ağlayacağım şimdi.
Kendi kendine konuşuyorsun.
Gidiyor adam abla. Odamı almak istiyormuş. Han'a söylemiş. En güzel oda benimkiymiş de Gülben'i çıkart demiş.
Kim?
İnci, bu sarı leblebi daha ilk günden o kadar haklıymışsın ki.
Ya Gülben alış sen bunlara. Senin odanda o oyuncak bebeklerin vardı ya.
Ee,
Onları da hep alacakmış.
yok artık abla.
Tabii, tabii sen gözünü açık tut.
Abla ben hiç bunu... Abla elinden alacak odamı diyorum. Niye bir şey yapmıyorsun ama ya?
E işte sahip çıkacaksın odana, yapılacak bir şey yok. Gidecek oyuncakların da gidecek.
Hayır çıkıyorum ben odama sahip zaten. Niye yukarı çıkmıyor?
Aha bak geldi odayı almaya.
Bak hala odanı almaya geldi diyorsun. Bayram gelmiştir. Hoş bir şey değil vallahi abla. Çok sinirim ayağa kalktı.